Anavatanı Japonya ve Çin olan cennet hurması tarihi İpek Yolu ile Anadolu'ya ilk kez Trabzon üzerinden yayıldığı için Trabzon hurması olarak da adlandırılır. Türkiye'nin pek çok bölgesinde yetişen ve eski zamanlardan beri bir şifa kaynağı olarak kullanılan bu meyve toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayarak sofralarımıza gelmektedir. Mutfaklarda birçok tarifin içerisine dahil olabilen cennet hurması zengin bileşik içeriği ile belirli zamanlarda rafine şeker içeren ürünler yerine tüketilirse vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak neredeyse tüm dış etmenli hastalıklara iyi gelmektedir. Cennet hurması tüketiminin faydaları ve yan etkileri nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir adet cennet hurması tüketiminin faydaları nelerdir? Bu meyve vücudumuzun ihtiyaç duyduğu yüksek miktarda güçlendirici ve koruyucu antioksidan içerir. Bu bileşikler bağışıklık hücrelerini aktive ederek vücudun virüs temelli hastalıklara karşı savaşmasına yardımcı olur. Özellikle kabuğunun hemen alt kısmında bulunan iltihap önleyici bileşikler boğazı yumuşatır, kuru öksürüğü giderir ve solunum yollarını rahatlatır. C vitamini ve su içeriği ile yüksek ateş dönemlerindeki dehidrasyonun önlenmesine yardımcı olur. Aynı zamanda C vitamini vücudun bağışıklık sistemini koruyan antikorların oluşmasına yardımcı olan beyaz kan hücresinin aktivitasyonunu arttırır. Bu özellikle grip, nezle ve soğuk algınlığı dönemlerinde bakterilere karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Bununla birlikte düzenli cennet hurması tüketimi sindirim hastalıklarını engeller. Bu meyve harika bir lif kaynağıdır. İçerisinde hem çözünür hem de çözünmez lifler bulunur. Çözünür lifler bir probiyotik gibi davranarak sindirim sağlığımızı koruyan faydalı bakterilerin beslenmesini sağlar. Çözünmeyen lifler ise sindirim dokusuna vücuttan su çekerek diğer besinlerin daha iyi emilmesini sağlar. Özellikle kabuğunun hemen alt kısmında bulunan pektin maddesi diyet lifi açısından zengindir. Sindirim sağlığını geliştirir. Özellikle şişkinlik sorununa iyi gelir ve bağırsak dokusunda bulunan zararlı bakteri ve toksinleri sindirim yolu ile dışarıya atar. Bununla birlikte sahip olduğu süngerimsi iç yapı ve bileşikler nedeniyle mide asidi için olumlu etkiler gösterir. Mide duvarlarını koruyarak reflü, ülser ve gastrit gibi mide rahatsızlıklarını hafifletir. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için bir adet cennet hurması. Bu meyve içerisinde A vitamini ve likopen olmak üzere çeşitli Vitaminleri bolca bulundurur. Depresyon ve stres ile mücadelede etkilidir. İçerisindeki B vitamin türevleri ve C vitamini stres hormonu kortizolün salgılanmasını azaltarak tüm sinir sistemimizi korur. Uzun vadede bilişsel sağlığımızı geliştirir. İçerisindeki bu bileşikler beyinde bulunan elektrik sinyallerinin hızını ve verimliliğini arttıran sinir sisteminin çok daha kaliteli bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için gereklidir. Sinir sisteminin sağlıklı bir şekilde faaliyet göstermesi için de epinefrin, serotonin ve melatonin gibi hormonların salgılanması bu meyvenin içerisinde bulundurduğu vitaminlerin desteğiyle olmaktadır. Ayrıca cennet hurması fenoller ile birlikte A, B1, B2, B6, C, manganez, potasyum, bakır, demir, magnezyum ve fosfor gibi mineraller bakımından oldukça zengindir. Yüksek potasyum seviyesi kan basıncının dengelenmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Bir adet cennet hurması yaklaşık 100 mg potasyum içerir. Bu mineral sindirim sistemi, dolaşım sistemi ve sinir sisteminin düzgün çalışması için gereklidir. Damar dokusundaki kan akışını kontrol ederek arterlerde oluşan mekanik stresi rahatlatır. Kardiyovasküler hastalıklara karşı vücudumuzun yanında olur. Yeterli miktarda potasyum alımı vücut dokularımız için oldukça önemlidir. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için bir adet cennet hurması. Bu meyve kemik sağlığı için oldukça önemli faydalar sağlar. Yaşamın ilerleyen dönemlerin kemik erimesi ile mücadele edilmesi konusunda yardımcı olur. İçerisinde her ikisi de kemik sağlığını korumak için gerekli olan bakır ve fosfor bulundurur. Sahip olduğu kalsiyum oranı fazla olmasa da bulundurduğu bu iki bileşik özellikle vücuttaki kalsiyumun kullanım ve emilim faaliyetlerini arttırır. Ayrıca içerisindeki potasyum ve magnezyum kas kasılmalarını oluşturur ve kasların dinlenmelerine olanak verir. Kas dokusunun gerginliğini azaltarak kas yorgunluğu ve ağrıları önlemek için mücadele eder. Aynı zamanda kemik ve kaslar için çok önemli olan bağ dokusu sağlıklı bir şekilde işlev görebilmek için potasyum ve magnezyuma ihtiyaç duyar. Kuvvetli bir bağ dokusu kaslara, eklemlere ve kemiklere binen yükü hafifleterek tüm fizyolojik sağlığımızı korur. Öte yandan cennet hurması belirli antikanser özelliklere sahiptir. İçerisindeki zengin bileşikler serbest radikalleri arar, bulur ve vücut içerisinde nötralize eder. Özellikle sahip olduğu antioksidanlar vücudun içerisindeki kanserli hücrelerin yayılmasını ve çoğalmasını engellemektedir. Özellikle sindirim sisteminde oluşan kolon kanseri gibi birçok kanser türünün engellenmesi için çalışan doğal besinlerden biridir. Daha sağlıklı gözler için bir adet cennet hurması. A vitamini, likopen, lutein ve beta karoten olmak üzere çeşitli vitaminleri bolca bulundurur. Hücreler arası iletişim ile bağlantılı olan bu vitaminler göz sağlığı için de oldukça faydalıdır. Vücutta bol miktarda bulunan A vitamini göz sağlığını destekleyici niteliktedir. Gözde meydana gelen basıncı azaltarak retina problemlerinin iyileştirilmesini kolaylaştırır. Uzun dönemde göz sağlığını korur. Bununla birlikte cennet hurması dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile deri hücrelerinin daha çabuk yenilenmesini sağlar. Vücuttaki serbest radikallerin hasarını önleyen güçlü bir C vitamini kaynağıdır. C vitamini vücuttaki kolajen sentezi için çok önemlidir. Ayrıca bulundurduğu A vitamini cilt dokusu üzerinde oluşabilecek kırışıklıkları engeller. Bu meyve cildin daha genç bir görünüme sahip olmasına dolaylı yoldan yardımcı olur. Deri dokusunu toksinlerden arındırarak daha canlı bir görünüm kazandırır. Serbest radikallerin deri üzerinde oluşturduğu hasarların azaltılmasına yardımcı olur. İçerisindeki A ve C vitaminleri sayesinde deri durumunu iyileştirir ve ölü derinin çok daha çabuk ve kaliteli bir şekilde değişmesini sağlar. Bu da uzun dönemde yaşlanma belirtilerini geciktirir. Daha sağlıklı bir saç yapısı için cennet hurması dolaşım sağlığına yaptığı katkılar ile saçlardaki oksijeni arttırarak saçların çok daha kaliteli bir şekilde beslenmesine yardımcı olur. Kırık saçları güçlendirir ve tüm saç tellerini geliştirir. Ayrıca cennet hurması karaciğer sağlığı için de faydalıdır. Barındırdığı vitaminler ve mineraller ile zararlı toksinlerden kaynaklanan serbest radikallerin vücuttan temizlenmesine olanak verir. Özellikle karaciğere binen yükü hafifletir ve kaliteli işlem görebilmesine olanak verir. Hücre hasarını önler ve bu da çok daha sağlıklı bir karaciğer dokusu ile sonuçlanır. Tabii ki de burada miktarının doğru ayarlanması oldukça önemlidir. Bilinçsiz tüketilen cennet hurması karaciğere yarar değil zarar verir. Bununla birlikte bu meyvenin içerisinde C vitamini ve bakır bulunduğu için vücuttaki demir emilimini destekler. Bu sayede kırmızı kan hücresinin üretimini arttırır. Bu da hemoglobin sayısını yükseltir. Özellikle kansızlığın oluşturduğu halsizlik ve kronik yorgunluk gibi problemlerin oluşmasını engeller. Kaliteli demir emilimi ile tüm vücut ve organlara sağlıklı bir şekilde oksijeni ulaştırır. Bu da uzun dönemde tüm organ sistemimizi korur. Bununla birlikte içerisindeki bağırsakta fermente olmayan lifler ve C vitamini vücut sisteminde bulunan yağ hücrelerinin enerji metabolizmasında kullanılmasını kolaylaştırır. Yapay şeker ve tatlandırıcı içeren ürünler yerine tüketildiğinde kilo kontrolünü çok daha kolay bir hale getirir. Ayrıca cennet hurması vücutta birçok önemli işlevi olan folik asit bulundurur. Folik asit vücuttaki yeni hücrelerin sağlığının korunmasına yardımcı olur. Büyüme döneminde özellikle önemli bir bileşiktir. Yeterli folik asit alımı DNA değişikliklerinin önlenmesine yardımcı olur. Vücuttaki kırmızı kan hücrelerinin sayısını arttırarak organlara besin ve minerallerin daha kolay ve hızlı bir şekilde taşınmasını sağlamaktadır. Peki Cennet hurması tüketiminin herhangi bir zararı var mı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Bir besin maddesi ne kadar yararlı olursa olsun belirli kişiler için negatif durumlar oluşturabilir. Bilinçsiz kullanıldığında sağlığımıza olan faydaları negatif yönde değişebilir. Öncelikle bulundurmuş olduğu süngerimsi yapı ve posa içeriği ile sindirim kanalı ve mide için oldukça faydalı faaliyetlerde bulunan bu meyve kısa süreçler içerisinde yüksek miktarlarda tüketilirse sindirim kanalını gereğinden fazla etkiler ve meşgul eder. Bu da midede ve bağırsaklarda rahatsızlık hissi oluşturabilmektedir. Ayrıca ne kadar faydalı olsa da cennet hurması temelde bir meyvedir ve sindirim süreci pek de uzun değildir. Bu neden ile kan şekerini yükseltme potansiyeline sahiptir. Şeker hastaları cennet hurması tüketirken ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Bununla birlikte belirli oranlarda şeker içeren bu meyve paketlenmiş, rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde kilo kontrolüne yardımcı olsa da çok fazla ve bilinçsiz tüketildiği takdirde de kilo kontrolünü zorlaştırabilir. Ayrıca hurmanın yapısında bulunan fenoller günümüzde alternatif tıpta ilaç yapımında kullanılır. Bu neden ile bazı ilaçlarla etkileşime girebilir. Özellikle düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise beslenme programınıza herhangi bir besin eklemeden önce doktorunuza danışın. Peki cennet hurması ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar özellikle soğuk ve hastalık dönemlerinde vücudumuzun gücünü arttırmak için haftanın 1-2 günü günde bir veya yarım adet cennet hurması tüketimini önermektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza cennet hurmasını ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.